Kaman Belediyesi, bahar ayının gelmesiyle birlikte, altyapı ve doğal gaz çalışmalarının biten bölgelerinde, yol yapım çalışmalarına hız verdi. Hirfanlı Caddesi ile Zirai Donatım ikinci Cadde arasında bulunan, üçüncü Cadde, dördüncü Cadde ve beşinci caddelerimizde yollarımızın kazı işleri tamamlandı. Belediye Başkanı Necati Çolak, çalışmalarını yerinde inceleyerek, çalışma arkadaşlarına kolaylıklar diledi. İlçemizde bulunan yollarımızın yol kazım işlerinin ardından, P M T dolgu malzemesi üzerine, yollar asfalt ile tamamlanacaktır. Amacımız, bu yaz sezonunda, tüm yollarımızı asfalta kavuşmasıdır.